Neden sence böyle gülüyorum? Çünkü Elodie burada bir hile buldum. Ne hilesi sence? Böyle baklava hilesi. <laughs> Oyunu sürme bile yok. Ama şimdi bakın, bunu seçiyoruz, tamam tuşu oluyor ya arkadaşlar. Bak. Final tuşu var ya. Hop. Allah dur. Bakın gitti. Bak şimdi finaldeyiz. Lan. Bekleyin. Olmadı arkadaşlar ama ikinci bölümde tekrardan deneyeceğim. Evet. Bekleyin. Bekleyin. Lan. Lan dur. Oğlum ben bunu nasıl yapmıştım? Yok o zaman gene birinci bölüm. Arkadaşlar oldu. Bakın. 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 Bekle. Bölüm iki yazıyordu orada. Yeminle Allah'ım yarabbim. Evet. Az önce yaptığımız taktiklerle. Arkadaşlar birinci bölüme iki kere tıklıyorsunuz. Sonra oradan alttan tamam tuşu geliyor arkadaşlar. İşte ikinci bölüm tam dokunurken tamamı da işaretliyorsunuz. Son ikinci bölüme geliyorsunuz. Hadi bakalım. Biz ısınalım bari. Hey, görüyorum. Bunlar bana diyor ki bu insanlar sana dinlemiyor. Şaka şaka, niye öyle olsun lan? Abi süt yapmış adam. İyi. Bir dakika lan. Benim ayakkabım nerede? Bekleyin. Şimdi vent nerede? Vent. Alalım. Hep bunu istemiştim. Lan. Lan bu niye kırılmıyor? Aa. Aa, zıplayacaktım. Lan. Bekleyin. Çok güzel zıpladı.
Aa, zıplamıyor. Aa, zıplamıyor hani. Çünkü ben öyle yapamıyorum. Bekleyin. Aha. Şimdi ne yapacaksın Hello Neighbor amca? Aa, geldim işte buraya. Oradan tırmanırsam ne olacak? Of, çok korktum. Gitmesem mi ki oraya? Abi. Ha? Lan. Yeniden başlat. <laughs> Sıçtım oyunun içine. <laughs> Ben burada kalacağım artık. Hello Neighbor amca beni buraya hapsetti. Of ya, kankamı kurtaracağım derken bir geldi. Of işte ya. Karnım mı acıktı benim? Hayır. Olamaz. Dışarısı bomboş. Hayır. Kapıda bir şey var mı? Bir şey yok. Of. Ah. Ne yapacağım ben? Ah! Çıkarın beni! Çıkarın beni! Çıkaracaksınız ulan beni! Ha? O, o ses neydi? Bir dakika. Tabii ya. Simülasyon. Ben yanlış. Kapıyı kim açtı? Kapıyı kim açtı? Tamam. Neyse. Artık çıkalım. Bu kadar güçlü müydüm lan ben? Bacağım. Beş saat sonra. Ah, kapıyı açmak zordu. Şimdi tekrar. Ah! Sonunda. Buradan. Sen, sen şaka mı yaptın? Bu, bu dışarısı. Açın kapıyı. Lütfen. Hayır. Hayır. Gerçek değil, değil mi? Bu rüya.
Camış gibi uyuyor. Camış gibi uyuyor lan bu şapşal herif. Ben niye buraya çıktım lan? Bu ne? Bir azmatık gibi. Hop. Çok kötüydü bu. Şimdi biz ne yapacağız? Şimdi ne yapacağız? Arkadaşlar gene yakalandım. Annemin ses geldi o yüzden. Ee, etraf niye beyaz oldu diye sormayın. Çünkü oyun bozuldu. Gece yaptı yani oyun. Akşamüstü bile. Bak. Ee? Evet, yeniden başlat ya. Olmadı. Şimdi arkadaşlar görüşürüz. Bunun ikincisini çekmem için e, yorumları yazın ya da yazmayın. Ben sonra yaparım. Bekle şunu alayım. At. Ne yapacağım lan? Bu ne? O. Hadi hadi. Bak. Aa. Şimdi ne yapacağız? Şu bana almak için bir tane kutu. Ne var? Bir toprak şeyi var. Neyse bay bay. Bekle. Burası Bodrum. Ama ben arkadaşlar bu çocuk enayi. Birinci bölümde de bu vardı ya. Şunu açardık içine girerdik ya. Bu kadar basitti yani. Neyse görüşürüz. Bak şimdi öleceğim öleceğim. Aa, ölüyordum. Ama şuralardan. Bunlar ne işte? Allah Allah. Şimdi gidelim hadi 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 hadi. Hoppa. Bye bye. Bye bye demek istedim yani. Bye bye.